Sıcak havalarda soğuk içecekler tercih edilir değil mi? Onun için soğuk bir kahve tarifiyle geldim bugün arkadaşlar. Günlük Hayat kanalında bugün bu videoda soğuk bir kahve tarifi izleyeceksiniz. Bunu aslında dalgona kahve de deniyor arkadaşlar. Ama ben kendim bu şekilde yapıyorum, tercih ediyorum, içiyorum. O yüzden sizlere bunu göstermek istedim. Şimdi ilk önce 2 kaşık granül kahve ekledim. Ardından yarım çay bardağı kadar da sıcak su ekledim ki çözünsün diye. Bu aşamada isterseniz şeker de ekleyebilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Ben biraz ekledim. Bu arada videoda koymayı unutmuşum orayı. Ama şeker tercihi sizlere kalmış. Kimisi hiç şeker kullanmadığı için onu çok belirtmeye de gerek duymadım diye geçtim açıkçası. Şimdi böyle ister kahve köpürtücünüz olsun ister olmasın. Böyle herhangi bir blenderla da bu şekilde köpürtebilirsiniz ama iyice köpürmesini bekliyoruz arkadaşlar. Bu süreci biraz uzatıyoruz ki tamamen karışsın ve köpük köpük olsun, koyu bir köpük yakalamaya çalışacağız. Söylediğim gibi küçük kahve köpürtücüler var. Onlarla da yapabilirsiniz tabii ki. Olmayanlar için söylüyorum. Hani ekstra bir ekipman almamak için böyle blenderla da bu işlemi yapıp halledebiliriz işimizi. Şimdi gördüğünüz gibi bayağı yoğun bir köpük oluştu. Ardından şimdi içeceğimiz bardağa geçiyoruz. Güzelce buzlarla dolduruyoruz. Yani sonuçta soğuk olması için buzu bayağı kullanacağız. Ben biraz aroma katsın diye evde, bu size kalmış. Ben vanilya ekliyorum. Vanilya tozu. Güzel geldi. Ben beğendim. Söyleyeyim, hani bu sefer aklıma geldi. Normalde böyle bir vanilya tozu koymuyordum. Bu tarifi verirken bu sefer de vanilyalı yapayım dedim. Tadıma geçtim ama beğendim, onu söyleyeyim. Üzerine, yani buzların üzerine geçecek kadar süt ekliyorum. Sonra süt ekledikten sonra işte köpüğü hemen bir anda inmeyecektir. Öncelikle kahveyi ekliyoruz. İçerisinde kalan sıvı kahveyi. Onu bir ekleyeceğim. Ondan sonra da köpüğünü böyle üzerine almaya çalışacağım. Sunum çok güzel oluyor. Ben çok beğeniyorum bunu. Çok güzel bir renk geçişi oluyor aslında. İstediğiniz bardakta tabii ki servis yapabilirsiniz ama bu tarz bardakta uzunca, yani hani nasıl diyeyim, renklerin geçişini, kahverenginin tonlarını görüyorsunuz. O yüzden güzel bir sunum oluyor diye düşünüyorum. Şimdi söylediğim gibi ben bir vanilya kullandım ama aslında bunların aromaları da var. Sürekli böyle kahve içiyorsanız aroma alarak da bunları değerlendirebilirsiniz veya bu bardağa işte buzları koyduktan sonra çikolata sosu gezdirebilirsiniz. Örneğin hani bir fikir olsun diye söylüyorum.
Veya bu köpüğün üzerine çikolata rendeleyebilirsiniz. Sonuçta bunu karıştırarak içiyoruz ki hani özünü alabilelim diye. Sonuç olarak ister aromalı ister aromasız ama soğuk bir kahve yapmak istiyorsak evde gayet güzel ve kolay bir şekilde yapabileceğimizi sizlere göstermek istedim. Umarım faydalı olmuştur. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın.